Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yasin Enginar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz. Evet, Metro Chip var altımızda. NEOPLAN NEW TOURLİNER C13 aracı 440 beygirlik. Bugün ne yapacağız? Bugün Hatay'dan çıkacağız abi. GAZİANTEP olması lazım. Ben öyle yazmıştım. Bir bakalım hemen. Daha rotayı atlamıştım. Aynen Gaziantep'e doğru gideceğiz. 230 kilometre. Yani böyle bakarsak eğer <clears throat> Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, İzmir, Aydın, Muğla, Antalya, Mersin, Adana, HATAY. En son geldiğimiz şehir Hatay'dı. Hatay'dan OSMANİYE, GAZİANTEP yapacağız. Aslında Şanlıurfa'ya kadar uzatsak mı diye düşünmüyor değilim. Valla şöyle yapsam 350 kilometre buraya gir. Olur 4 şehir. Çok uzun olur. Biz istediğimiz yere gidelim de. Nerede OTOGAR? Şöyle yapalım. 230 kilometre. Çalıştıralım aracımızı, binelim içine. Hadi bakalım abiler. Araç güzel. Yağmur yağıyor. Çalıştı. Evet. Yolumuza çıkabiliriz artık. El freni çek. Şöyle yapalım. Evet. Belki oraya gidince kararımızı değiştirebiliriz. Bilmiyorum ama şu anda bir şey diyemeyeceğim. HATAY, Antakya bölgesindeki arkadaşların hepsine selam olsun. 105 takipçiyle beraber kanalımızın büyümesini izliyoruz. 105 kişi olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum arkadaşlar. Evet. Buradan Gaziantep'e gidiyormuş. Ama tabii yol yok. Komutanım.
Saatli hiç oynamadım bu sefer. Direkt böyle devam. NEOPLAN aracımız var. Metro Turizm'in skin paketi var üstünde. Evet, gayet iyi. Abone olmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ne kadar çok destek, o kadar çok video. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz burada aslında. Mecbur. Hatay'dan aşağıya gidilmediği için. Bir yandan da çıkış vermemiş. O yüzden mecbur buradan gidiyoruz. Yok, açmaya gerek yok. Bir kademe aç kapat. Buradan sağa döneceğiz. Hop. Böyle abi. Osmaniye Adana. Biraz ışıklar yanıyor da. Bir belli olmuyor ya. Bu da uzunlar. Enteresan. 3 şeritlik yol. Muhtemelen biz bir sonraki şehire daha gideriz. Kısa olacak çünkü çok. Ha, kısa olması bir yandan iyi tabii de. <clears throat> Çok da kısa olmaz. O nereye geçmiştim ben? Mersin'e geçtiğimiz yol gibi yol bir daha denk gelmedi. Demek ki o bir kere oluyormuş. Çok güzeldi orası da. Ya tabii bu tek şeritli yollar çıkacaktır. İlla ki arama yapıyorlar. Arkadaşı. Arayın abi, onda eroin var, kokain var, hepsi var. Taşıyıcı ve içici. <laughs> Tabii o polis bir tane çevirdi de belki başka bir yerden kaç tane geçti. He yavrum ey. Sen çevirdin yakaladığını zannediyorsun ama başka yerden kaç tane geçti onu hiç bilmiyorsun. Ya. Abi niye göstermiyor ya? Uzunlar da yanıyor. Güzel yağmurlu havada seyahat iyidir. Evet, bir sonraki seferde arabayı muhtemelen değiştiririz. Artık başka bir şeye geçeriz. Bu sefer de boş bir sefer oldu. Osmaniye GAZİANTEP güzergahına gireceğiz buradan. <clears throat> Ben şu havayı bir gündüz yapayım babalar. Çok karanlık oldu. Evet, gündüz yaptım. Gündüzden devam edelim. Gündüz iyidir abi. Sonra burada şerit var mı? Var. Hiç geçmeye gerek yok o zaman. Ya, TÜRKİYE haritasında gitmediğimiz yerlere gitmeye devam edeceğiz. Sadece TÜRKİYE haritası olarak düşünmeyin. Aynı şekilde öbür haritada da böyle olacak. Yolcu var mı Osmaniye'de? Tamamdır.
Girelim bakalım. Osmaniye'de iki yolcumuz varmış. İndirilecek. Alacak yok mu? Bulursak alırız diyorsun. Tamam. Sen ne dersen Osman abiye hiç sıkıntı yok. Güzel memleket Osmaniye. Gişeler 300 metre. O bir de gişeden geçeceğiz burada galiba. Enteresan. Bu zamana kadar hiç geçmemiştik. Osmaniye gişeleri. Kafanda neden bir şey yok değil mi arkadaşım? Ne oldu? 288 TL verdik. Şimdi otogar nerede abi? Osmaniye şehir merkezi. Evet, Osmaniye'deki arkadaşlara selam olsun. Kucak dolusu selamlar bizden. Otogar da sağdaymış. Evet. Osmaniye'ye de gelmedik demeyiz. Kıralım. Gittiğimiz bütün şehirlere selam veriyoruz. Selam vermek, almak güzel bir şeydir. Siz de sık sık bol bol verin. Burası mı ya? Evet. Böyle bir otogar. Da çok dolu değil buraları. Büyük değil çünkü. Şöyle havasın yanına yanaşayım. Osman abi hazırla. Dayılar hemen at aşağı. Evet. Bu neresi ya? Yani iki kişi varmış. Onları indirip iki kişi var, onları bindirdi. Devam edelim Osman abi. Geleyim mi? Gel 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 gel. Gel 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 serbest. Tamam. Atla Osman abi. Evet, Osmaniye otogarından çıkışımızı yapıyoruz artık. Şöyle sola sinyalimizi verelim. Soldan gelen yok. Hop. Dayı kusura bakma ya. Pardon. Lan arkadaş. Ha, hadi.
Adam az kalsın çarpıyor, bıraksın. İki tane müşteri alacağız diye Osmaniye'ye girdik. Papaz olup çıktık. 39 JK. 218 yürü lan. Ay seni. Allah kahretsin, al işte. Ya gitsene kardeşim ya. Dur. Trafik polisi var arkamızda. Dengesiz midir nedir ya? Ayar. Ben 72 kilometre kaldı. Arkamda da trafik polisi var. Görüyorsunuz mu? Oo, karşı tarafa bak. Ya yürü git lan şuradan. Allah çarpacaktım az kalsın da. Dua et. Aa, hala giriyor. Of. Of. Bu ne böyle? Mecbur sıfırlayacağız abi. Evet. Mecburen burayı sıfırladık. Ve şimdi devam ediyoruz. Orada bayağı bir karışıklık olmuş. Oo, 288 lira gir çık ödedik. 12 tane müşteri var zaten aldığımız. Bunların parası da buraya gitti. Osman abi kar mı ettik zarar mı ettik şimdi sen söyle he. Parayı seven adamsın. Söyle bakalım. Zarar ettik değil mi? Bence de zarar ettik abi. 600 lira. Hiç girmeseydik daha iyiydi yani. Adamları direkt yolun üstüne atacaktık, gidecektik. Sanki. Allah arkadaşlar biz zarar ettiğimizi düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? 2 yolcu aldık. Tamam, 1200 lira, 600 lirasını buraya verdiğinizde sıkıntı. Bir yerden daha geçsek iyice büyük sıkıntı. Evet. Bir şeritli yol da güzelmiş. Yalnız ileride daralıyor sanki ha. Bilmiyorum ama çok iyi yararak gidiyoruz. Helal olsun. <clears throat> Cevap.
Bugün cumartesi. Artık bugün de bitirelim. Haftayı bitirelim abi. Yeni haftaya. Bir sola çıkacak gibi yaptı öyle bir baştan da. Korktum yani, korkmadım değil. Atıyorum kendimi sola, merak etmeyin. Aa, şimdi de en sağa atıyorum. Evet. Gaziantep'e haritasını görelim. Harita diyorum ya. Tabelasını gördük. Evet, Gaziantep'e de giriş yapmış bulunuyoruz. Gaziantep'teki arkadaşlara selam olsun. Dönmüyorlar ki arkadaş. Yok, bisiklet varmış orada. Evet, burada araç yok. Burada da şöyle ben şuraya yanaşacağım. Evet değerli konuklarımız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kazasız belasız bir sefer oldu. Bir de şöyle indirelim buraya. Bu bölümün de böyle sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde yine güzel bir güzergahla karşınızda oluruz arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.